Ne anlatacağım ben, ne anlatacağım?
Ne anlatacaksın sen? Ne zaman başladın şoförlüğe? Anlat bakalım.
Çekirdekten.
Çekirdekten kaç senesine başladın?
Oo, seksen iki, seksen üç, seksen dörtlerde.
Valla.
Oho. Hadi.
Nerelerde çalıştın?
Maden çektim aldım.
Bizde maden çektin yani ha? İyi maşallah ya.
Ford'dan, B M C'den beş yüz yirmi anladım.
Nasıl B M C'lerle yolculuk?
İyi. Tıs tıs.
Hidrolik, <laughs> hidrolik direksiyon var mıydı?
Var.
Otomatik vites bile varmış.
Otomatik vites yoktur tabii canım.
Yok.
<laughs>
Yani alırsın B M C olursun.
Bulsun bir lord.
Lord.
Ha, olursun bir lord diyor ha.
Evet.
Ya o Ford değil miydi ya?
<laughs> O evet, o Ford'tu.
<laughs>
Yani
Ama şimdi kaç sene şoför oluyor?
Ona, ona bir slogan, slogan buldum.
seksen ikiden bu zamana kadar kırk sene. Yo, doğru kırk sene.
Bak Selçuk B M C'ye slogan buldum.
kırk senelik şoför. Ne?
İnersin B M C'ye, gidersin gezmeceye.
Evet, o da güzel.
Ee,
Heh.
yemiştim bize var amca var biliyor musun?
Bilmem mi? Hanımın amcası olur.
Ha. Ha, kamyoncu da.
Ha. Onun abisi de benim kaynatam olur.
Ha.
ee, ey yavrum ya.
Öyle mi?
Ee, aa, Hacı Ahmet Aydın.
Ha.
Babamda da süper muhabbet vardır. Babam anlattı mı harika yani. Şeylere bir düdük çalalım Seyit Gazi'lere.
El sallasak da olur.
Evet, anlat.
Anlat kırıldı, sıra durmaya geldi.
Ee, amca, amcamgille beraber gittin geldin ha. Amcamda da gün görmek laflar vardır ha.
Bak şikayet olmasa sonra çevirmezler bak. Ömür arabası geldi arkamdan.
Ee, öyledir.
Bak. Ha.
Ya belki hızdan da çevirmiş olabilirler. Bir yere falan girdiyse radara madara.
Ya onu öğrenirsin öbür seneye gel. O geçti artık.
Biz orada takıldık da. O şey küpeli. Neyse.
Otobüs şoförlüğü kaç senelik? Uzun yola gittin mi hiç?
Buralardayım. doksan yediden bu yana belediyede.
Belediyede. Ee, belediyede, belediyede nerede çalıştın?
O arabası, çöp arabası.
Hayır hayır, çöp arabasına bak arabasına. Hep kamyoncuymuşsun sen ya.
Kamyoncu işte.
Ama bir otobüs şoförü gibi endamı var.
Otobüs şoförü ya dört ya üç tane çalıştı.
Ha,
Ondan sonra Miyalcıklı belediye vardı ya başkanı.
tamam.
O otobüs sürmeye kalktı. Ben de almadım.
Ha.
Ya otobüs alacağım dedi, ya istifa et dedi. İstifa et.
İyi ki de almamışsın ya. Otobüslerin hepsi hiç oldu.